Değerli arkadaşlar merhaba. İki alternatifimiz var. Eğer şu pembe hapı yutmamı istiyorsanız Perşembe günü bir video daha yaparız. Söylediklerim tutmadıysa neden tutmadığını bu defa daha bilimsel olarak açıklarım. E, hayatımıza bu şekilde devam ederiz. Yok şu sarı hapı yutalım diyorsanız o zaman daha farklı konular konuşmamız lazım. Çünkü şu sarı hapı yuttuğunuzda hep aynı şey oluyor. Anlaşılmaz bazı teknik terimler kullanmam gerekiyor. O zaman da videonun tadı kaçıyor. Ben yine de ortalama bir yerde gideceğim.
Önemli bir haberimiz var. Türkiye'de ilk defa pamuk varantları ihraç edildi.
Geçtiğimiz hafta küresel piyasalar açısından çok istisnai bir hafta yaşadık.
İyi seanslar. Bir haftaya başlarken değerlendirmesi yapmak istedim.
Piyasaların çok önem vereceğini düşünmüyorum. Şu anda farklı riskler fiyatlanıyor.
Dün gerçekleşen Avrupa Merkez Bankası toplantısını ve gelişmekte olan ülke piyasalarına olan etkilerini kısaca bir özetlemek istedik.
Bugün bilanço dönemi, A B D'deki bilanço dönemini anlatacağım.
Yükselişler görebiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.